Evet, merhabalar. Sonunda sıfırdan Discord nokta J S versiyon on üç serisinin sonuna geldik. Şimdi yakın bir zamanda sıfırdan Discord nokta J S versiyon on dört serisi çıktı. Fakat en azından bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle henüz çok ciddi bir değişiklik yok. Yani yeni eklenen bir özellik yok ve hala Discord nokta J S versiyon on üç e, des-, desteklenmeye devam ediyor ve uzun bir süre daha devam edecek gibi duruyor. Şimdilik Discord nokta J S versiyon on dört serisiyle ilgili bir eğitim serisi gelip gelmeyeceği belli değil. Fakat, e, Discord botlarıyla işimiz elbette bitmiyor. Bu aşamadan sonra Discord botlarına dashboard yapmam, yani bir web sitesi yapmakla alakalı yeni bir oynatma listesi hazırlamayı düşünüyorum. Eğer kanal bildirimlerini açarsanız bu seri geldiği zaman, e, rahatlıkla bildirim alabilirsiniz. Son bir şey eklemek istiyorum. Kanalda bu örnek olarak yaptığımız botu mezun üyeler ve sponsor üyeler için paylaşacağım. Yani mezun üye veya sponsor üye olanlar, e, bu botun dosyalarına erişim hakkı kazanacak. Bunun için ise Discord sunucumuza girmeniz gerekiyor. E, ki davet linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. E, daha sonra Discord'unuza, Discord hesabınıza YouTube hesabını bağlamanız gerekiyor. Katıl üyesi olduğunuz YouTube hesabını ve bağladığınız anda otomatik olarak, e, size botun dosyaları gönderilecektir. O zaman eğitim serisini takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.